Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Söz verdiğimiz gibi çekilişi gününde yapıyoruz. Burada Tron bulut madencilik sisteminde kazandığım parayı gözünüz önünde çektim arkadaşlar. İki tane sistem kurdum. Bir sizin için, bir de kendim için Tron madenciliği sistemi kurdum. Üye olduk. Hep beraber üye olmayı gösterdim. Geçtiğimiz videolarda da var. Bu videonun altına da linki bırakacağım. Tron madenciliği yapmak istiyorsanız linkten abone olabilirsiniz. Birinci kalem telefon numarası, ikinci kalem şifre, üçüncü kalem şifre, dördüncü kalem kendi oluşuyor. Beşinci kalem resimdeki kodu giriyorsunuz. Tıklar tıklamaz size 5000 Tron hediye veriyor. Önceden bu benim girdiğimde 1000 Tron'du. Şimdi 5000 Tron. Bu 5000 Tron ne işe yarayacak? Yaklaşık 4500 TL'ye tekabül ediyor. Sistemdeki geliri gideri oradan karşılıyorlar. Ana paraya dokunmuyorlar. Mining yani madencilik sistemi oluştuğunda ileride o 5000'den de kar marjı vereceğini söylüyorlar. Müşteri hizmetlerinin linkini de bırakacağım. Direkt Telegram müşteri hizmetleri linkine de ulaşabilirsiniz. Lütfen orijinal linkten üye olun ki şöyle problem oluşabiliyor. Google'a yazıp girdiğinizde Tron bulut madenciliği sistemi yazdığınızda başka sistem atıyor. Burada da yatırım yapabilirsiniz başka sitede ama %1'lik veriyor. Benim size önerdiğim %5 komisyon verecek. Yani %5 günlük kar, bu 24 saatte günlük karını almanız mümkün. 1000 TL yatırdığınızda günlük 50 TL, ayda 1500 TL yapar. Bu gelir devamlı olacak. 1500, 3000, 4500 diye gider her ay 1000 TL'lik yatırımda arkadaşlar. Sistem bu şekilde iler. Hiçbir yatırım sistemi asla %100 güvenli değildir. Bu en basit şekilde anlatacak olursak lütfen bunu değerlendirerek yatırım yapın. Bana DM'den biri yazmış 150 milyar yatıracağım. Sence yatırayım mı? Bence yatırma. Ben asla o kadar büyük parayı gidip de bir sisteme yatırmam, bölerim arkadaşlar. Örnek verecek olursak doğaçlama yapalım. Sokaktaki her gün gördüğümüz güvendiğimiz kuyumcu. Gidiyoruz bir bilezik veriyoruz. Evde kaybolur, sende kalsın, daha güvenli kuyumcu değil mi? 1, 2, 3, 10 tane bilezik birikti. Herkesten böyle toplayıp her gün çay içtiğimiz, selam verdiğimiz kuyumcu bile gittiğimizde kepenkler kapalı olma ihtimali çok yüksek. Bütün yatırımlar söylediğimiz gibi mahalledeki kuyumcu sistemi bile risklidir arkadaşlar. Riskinizi kendiniz yönetin. Burada sistemi anlattım. Yatırım yapıp yapmamak sizin elinizde. Ben sizin için ve kendim için bu sisteme yatırım yaptım. Gözünüzün önünde de çekeceğiz arkadaşlar kazandığım parayı. Yine size dağıtacağım. En son çektiğimde göstermiştim. 940 TL 1000 TL çekilişle vereceğim dedim. 60 TL de cebimden koydum. Şimdi çekilişi başlatıyorum. Kazanan talihli kim? Hep beraber göreceğiz. 1000 TL'yi vereceğiz. Çektik.
Bir kişi çıktı, ulaşamadı. Yanmayacak bu para. İkinci kişi de olacak. Yedeği de çekeceğiz. Burada göreceğiz. Kesinlikle bu 1000 TL'yi size ulaştıracağız. Hemen şöyle göstereyim. Çekiliş sistemini Google'dan bütün linki kopyaladım oraya. Yorum yapanlar tek tek algıladı. Bir yorum yapan bir şans oldu. Kimisi 8 yorum yapmış. Adam oturmuş yorum yapmış, emek vermiş. Ne yapalım? Kazanma şansı daha yüksek. Tamam, hemen başlatacağım. Çekiliş şu anda başlattım. Tarıyor. Evet, çekiliş sonuçlandı. Çok hızlı bir şekilde oldu. Sistem zaten kurulu bir sistem. Şöyle bakacağız hemen kimin kazandığına, büyütüyorum. Hatta şöyle büyütmeden size göstereyim. Çekiliş sonuçlandı. Hemen büyüterek kimin olduğuna bakalım. Bir asıl talihli ve iki yedek talihli kimmiş? Kazanan Sevinç Ak, gördüğünüz gibi bayana çıkmış. İkinci Sinem Aksevinç. Yani oldukça da bayan yatırımcılar var aramızda arkadaşlar. Bu da oldukça iyi bir şey. Bayanlar da gördüğünüz gibi trade etme işlerinde, coin alma işleriyle uğraşıyorlar. Tron bulut madenciliğine de heves sarmışlar arkadaşlar. Oldukça da zaten kazançlı bir sistem. Yatırım yapmamak, yatırım yapıp ya da yapmamak sizin elinizde. Sevinç Ak, Sinem Ak, Sevim. İkisi de bayan. İlginç bir şekilde gerçekten bir yönden sevindim bayanlara çıkmasını. Belki de ev hanımları ihtiyaçları vardı. Mutfak robotu, tost makinesi vesaire gibi, kahve makinesi gibi şeyler alabilirler. Hatta bu çekilişten sonra ya tost makinesi ya da kahve makinesi ya da fotoğraf makinesi, yorumlarda ne istediğinizi yazarsanız ikinci çekilişte bunu verebiliriz. Esen kalın, Allah'a emanet olun.